Evet dostlar, yeni bir VR oyununa hepiniz hoş geldiniz. Bugün bakın herkesin zamanında oynadığı bu askerler var ya, şu an askerlerin yaşadığı, şu an savaştırdığımız yerdeyim şu an. Nasıl olacak bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Silah ver, silah, çabuk silah ver. Kaptan silah ver bana. O tarafa ateş et. Ateş et. Düşmanlar orada, ateş et. Evet, benim hemen silah bulmam lazım. Silah ver. Asker yürü. Beni takip et, takip et. Şu oyuncak arabaya binelim. Çabuk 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 çabuk. Oyuncak arabaya binelim. Binemiyoruz. Lan gel buraya, buraya gel. Silah ver. Çabuk. Düşmanlar lan, düşmanlar kapıda. Vurmamız lazım hemen. Hemen vurma. Ulan. Oyuncak askerim şu an. Oyuncak askerim. Bana çabuk bir minigun ver, oyuncak askerin silahını. Hayır, onlar bizden. Yeşiller bizden mi? Bilmiyorum ki. Aha. Gel gel. Şu an çok büyük bir savaşın içindeyiz. Yürü asker, yürü. Yürü. Ben buradayım, sen yürü. Geldim, geldim. Asker kalk. Kırılmadın sen, oyuncaksın. Kalk. Kalkmıyor. Aa, beni vuruyorlar. Beni vuruyorlar. Beni vuruyorlar. Of. Aa. Ya şu askerliğin halinden anlayın yani. Anladınız mı? Siz buraya böyle kuruyorsunuz. Adamlar böyle gaza gelip savaş yapıyor sonra. Ben de gaza geldim. Selamun aleyküm. Yürüyün askerler. Geldi önümüzde. Vur. Taneli olmuyor, olmuyor. Kalk kalk kalk. Ölmedin sen, kırılmadın. Lan. Ölmedin, kalk kalk. Yaşaman lazım. Ben de. Şu bak. İyice kıralım bunu. Şu an şu askerciklerin halini anlıyorsunuz değil mi? Geldim, yetiştim sana. Yettim. Lan kardeşlerimi rahat bırak. Alın kullanın. Asker benle gel. Benim elimde şöyle bir silah var. Böyle bir silah var. Bu olur mu? Bizim askerler kırıldı. Geldim beyler. Lan yukarıdan uçacaksın, yukarıdan. Yukarıdan uç, yukarı. Bizi kim yönetiyor ya? Bizi kim yönetiyorsa doğru düzgün yönetsin. Gel buraya gel.
Özel harekat oyuncu askeri. Hop hop hop. 0104 konuşuyor. Ateş altındayım. Ne olur. Bu nasıl bir silah? Bana ateş ediyor. Silah tutamıyorum ki. Geldiler, 04 konuşuyor. Alo, ateş açıldı üzerimize. Öldüm ya, öldüm. Sakin olun. 6 numara online. 6 numara. Tamam, yeşiller karşısı ateş etti. Vallahi billahi ben yapmadım. Benim elimde olduğuna bakma. O elindekini versene. Güzel silah. O elindekini ver. Tamam. Askerlerim yürüyün. Gel sen de gel. Gel benimle. 0404 asker, oyuncak asker konuşuyor. 06 dinlemede mi? Niye dediğimi duymuyorsunuz? Geliyorum, arkanızdan geliyorum. Şehri çember aldılar. Vurmanız lazım. Ateş. Ateş serbest. Ateş serbest. Oradalar. Ateş serbest diyorum sana. Onu ateş etmeyeceksen niye oldu? Aa, orada, orada ateş edin. Ateş edin. Ateş et, ateş. Hemen bir vurmada kırılıyorsunuz. Geldim. Cephedeyim. 04 asker konuşuyor. Askere yardım lazım. Beni vuruyorlar. Aa. Çekme şeyi nerede? Lan çekme şeyi nerede? Şu. Heh. Tamam. Ulan ben diyorum niye ateş etmiyor? Geldim. Bu ateş etmiyor. Allahu Ekber. Geldim. Spider-Man. Geldim arkadaşlar. Daran daran. Nerede o? Bana ateş ediyorlar. Silah tutamıyorum ki. Sakin olun arkadaşlar. 04 asker dinlemede. Destek geldi. Destek yolda. 04 oyuncak asker. Yetişti sahalara. Geldim arkadaşlar. Çabuk. Burada. Bozuka. Arkanda görmüyor musun? Benim askerlerimi öldürüyorlar. Acil yardım, destek talep. Tamam, arkadan gidiyorum. Gel gel. Backup'a gel gel. Sağda sağda, yanlış yere bakıyorsun. Yanlış yere bakıyorsun. Arkadan geldim yardıma. Aldım onların. Arkadan geldim. 04 oyuncak asker çok yaralı, öldüm. Bana niye vuruyorsun? Karşıya vuracaksın.
Oğlum ben sizi burada flag benim. Maviler bizden, tamam. Tamam kal öyle. Çakmak ver. Allah'ım yakarım ortalığı. Ateşe veririm ha ortalığı. Ateşe veririm ortalığı. Al. Yan lan yan. Kapağı kapanmıyor mu bunun? Gel buraya. Yakarım Allah'ıma. Yan geber. 3-2-1 dinlemede. O ne lan? Kaç kaç. Askerler yürüyün. Saldırın. Çabuk çabuk çabuk. Size hemen silah yardımı. Al bakalım silah yardımı. Bize şu an sen ne diyorsun ya? Dur dur. <laughs> Bu ne? Oha, taret mi? Tarete geçsin biri. Biri tarete geçsin. Sport. Destek destek talep ediyorum. Bu ne? Evet. Lan daş. Daş geldi yukarıdan. Bu ne? Tamam güzel. Ver bakayım sen şunu. Şey, tek elle kaldıramıyorum. Dur. Heh. Gel bakayım. Neresini tutacağım lan ben bunu? Destek. Destek geldi. Ateş alıyorum bir yerden. Rengi de gözükmüyor anam. Aldık mı? Saldırın askerler. Saldırın benim oyuncak askerlerim. Bu mavi kim? Bana biri sıkıyor. Düşürdüm. Tamam. Yerlerine sızıyorum şimdi. Arkamdan beni takip edin. Sahilde büyük çatışma çıktı. Aa! Askerler ileri. Evet arkadaşlar, ben de çatışmadayken siz de beğenip takip etmeyi unutmayın. Göremiyorum ki neyin ne olduğunu. Siz de takip edin. Çok güzel VR oyunları gelmeye devam edecek. Bunların oyuncak askerler yardım. Oo.
Oo. Nasıl yapacağız burayı? Şunları temizleyip bölüme son verelim. Kaç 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 kaç. Her yerdeler, her yerdeler. Nasıl yapacağız? <laughs> Buna nasıl çıkacağız? Ah. Her yerdeler. Ah. Çok oyuncak şehit veriyoruz. Sakin olun. Her yerde mermi. Herkes sakin olsun. Çok kalabalıklar. Şöyle yapacağız o zaman. Bu ne ya? Ben onu öyle hayal etmedim. Heh. Ne oldu? Kaybettik değil mi? Allahu Ekber. Heh. Güzel. Şimdi benim silahımı getir çabuk. Gel buraya. Kapıyı açabiliyor muyuz? Açamıyorum. Tamam, açamıyoruz. Oyuncaklarım için. Oyuncaklar için. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Oh, beğenip takip etmeyi unutmayın. Çok kalabalıklar. Ya senin içinden geçerim bak. Elime alamıyorum şu an. Ama geçerim içinden. Bak. Oyuncaklar için.